Van'ın Erciş ilçesinde yapımı devam eden Devlet Bahçeli Milli Bahçesi açılış için gün sayıyor. Yapımına başlanıldığı günden bu yana hummalı bir çalışma sergilenen Millet Bahçesi'nde artık sona gelindi. Van Gölü'nün eşsiz manzarasına sahip yaklaşık 40 bin metrekare alana sahip 5 giriş kapısı olan Devlet Bahçeli Millet Bahçesi futbol, voleybol, tenis kortu, kaykay, bisiklet yolu, yaya yolu, çocuk oyun alanları, çocuk araç kullanma alanları, kamelyalar ve koşu alanlarıyla vatandaşa hizmet verecek. Türk bayraklarının yanı sıra tarihte kurulan 16 büyük Türk devletinin de bayraklarıyla birlikte birçok devlet ve siyaset adamının da fotoğrafları ve kısa biyografisi yer alacak.